Uyarıyor musunuz Mustafa İslamoğlu'na karşı bu gençliği? Çünkü İmam Hatip'te, ilahiyatta adam atak yapıp duruyor. O uyarıyor, uyarıyoruz dediler. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Yani dün Bursa'da konferans vermiş. Bursa Belediyesi Recep abi tanıdığım adam. Ehl-i sünnet Müslüman bir kardeşimiz. Ne bilsin İslamoğlu'nun kaderi inkar ettiğini. Ama artık bilmemek de mazeret değil. Buradan duyuruyorum. Bilmemek mazeret değil. Bu adamı konuşturanlar İslam'ı yıkmaya yardım ediyor. Kayda koyuyorum. Men e'ane bir dakika. Men vekkara sahibe bid'atin fekad e'ane alâ hedmil İslami. Bid'at sahibi, yani dinde reformist, kaderi inkar eden, alın yazısı yok diyen kaderiye mezhebi. Ebu Davud sahih hadisinde hastalanırlarsa ziyaret etmek yasak, ölürlerse cenazelerine gitmek yasak edilmiş bir, bir zümre. Kader yok diyenler. Allah'ın ilmi yok demek istiyorlar. Yani Allah senin başına ne geleceğini önceden bilmiyor diyor bunlar. Adam bu kafada. Adam sahabeye sövüyor. Ve şu anda okuduğum ibare Ehl-i sünnet imamlarının mektubatta da var, kaidesidir. Dinde reformist bir fikre sahip olan kişiye hürmet eden, tazim eden, değer veren, onu konuşmacı yapmak, ona değer vermek midir, değil midir? Kesinlikle o kişi âne alâ admil İslam, İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir diyor. Bak Mustafa İslamoğlu'nun kitabı geldi. Bu onun gerekçeli meal. Ben buna reddiyeler yaptım. Ama her tarafını herifin inceleyemedim. Vaktimiz mi yok? Bunu sapıklıklarla uğraşacağız. Dikkat edin. Allah için seviyorsanız, Allah'ınızı, peygamberinizi zerre kadar seviyorsanız, bunu her Müslümana duyuracaksınız. Yoksa Allah Resulü size şefaat etmez. Bak, Abese, Kur'an'da sekseninci sure, bin yetmiş sekiz, bin yetmiş sekiz dokuz karşısı olacağına göre bin yetmiş sekiz dokuzuncu sayfa. Abese yüzünü ekşitti. Ve tevella yüz çevirdi, değil mi? Anla, biliyorsunuz. Ence alama. Hani Abdullah İbni Ümmü Mektum ama azat geldi ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kime vaaz ediyordu o sıra? Ebu Cehil müşriklerine vaaz ediyor. Onlar da bu fakirler, körler, sağırlar sahabe için diyorlar. Hakaret ediyor terbiyesiz gavur. Bunlar bizim yanımıza gelmesin. Biz tek tek teke tek seni dinlersek belki inanırız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de herkesin inanmasını çok istediği için zaten onlar Müslüman olmuş, kurtarmış. Belki bunlar da bir laf anlayan çıkar diye onlara özel bir şey anlatıyor.
Onlar da şart koşmuşlar ki bu senin köleler, fakir sahabeler yanımıza gelirse biz dinlemeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuş, yani tamam teke tek anlatayım size ya, onlarla hep beraberiz. Onlara teke tek anlatırken. Ama da görmediği için gözü orada olduğundan. Geliyor, allimni mimma allemekallah. Ya Resulallah, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana bir şey öğretir misin diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şimdi müsait değilim diyor. Biraz müsaade et diyor yani. O yine ısrar ediyor, bana bir şey öğret, bana bir şey öğret. E zaten Ebu Cehil'leri bir kere yakalamış, tam bir şeyine getirmiş tavına yani dinliyorlar biraz. Ebu Cehil veya başkaları yani Mekke müşrikleri. O arada onlar tabi zaten bahane arıyor kaçma. Ya yine bunlar geldi falan, mevzu dağılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buradaki sıkıntısı ne? Adama bir şey anlatacaktım. Belki imana gelirse diye dert ettiği için hani yine ortam bozuldu diye biraz yüzünü asıyor. Abese, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle biraz yüzünü buruşturdu. Ve tevella, sonra döndü gitti. Niye döndü gitti? Encâul ama, ona ama geldi diye. Şimdi Mevla da buyuruyor ki ve mâ yudrîke leallehu yezzekâ. Habibim sana ne bildirdi? Belki o ama bir ilim öğrenecekti senden, faydalanacaktı. Ev yezekkeru fetenfa'u zikra, ya da öğüt alacaktı. Öğüt, nasihat ona yarayacaktı. Emmâ men istaghnâ, öbürleri zaten Allah peygambere ihtiyacım yok diyen adamlar, kafirler. Fente lehu tasadda. Sen de onlara yani ne kadar böyle he, şey edip de üzerlerine düşüyorsun ya. Bırak geberirsin, gavur gebersinler. Ve mâ aleyke ellâ yezzekâ. Yani o, o adamlar e, vaaz dinlemiyor, öğüt almıyor, inanmıyor diye senin mesul değilsin ki sana sormayacağım diyor. Sen vazifeni yaptın diyor. Ve emmâ men câke yes'â, ama o ama koşa koşa geldi. Ve ve yakşâ, Allah'tan çok korkarak geldi. Fe ente anü teleha. Sen de onunla ilgilenmedin diyor. Hani bir daha yapma diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu müezzin yaptı işte. Bilal Habeşi ile bir de Abdullah İbni Ümmi Mektum. İki tane müezzini var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra o ne zaman gelse öyle bir hürmet eder ona. Gel bakalım der. Bir de söze bak. Merhaben bimen atebeni fi Rabbi. Rabbimin kendisi hakkında bana sitem ettiği zata merhaba. İşte budur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ahlak. Şimdi adam mana vermiş. Gerekçeli Mustafa İslamoğlu imzalı. Baskı. Evet, hangi baskısı da buradan söyleyebilir. Surat astı ve sırtını dönüp uzaklaştı, yanına ama geldi diye. Var mı bir sorun bunda? Var mı bir sorun? He? Evet, okuyorum parantez. O kibirli adam Surat astı diyor. İşte parantez, hem de ayetin kendi surat astı, ayetin mealini küçük harf, kibirli adamı bütün harflerini büyük harf yazmış. Benim peygamberime sen kibirli adam diyeceksin, ondan sonra bazı bürokratlardan itibar göreceksin, hocam hocam diye seni okkalayacaklar, sana salonlarda konuşturacaklar. Vallahi bu İslam değildir, vallahi bu peygambere vefa değildir, vallahi bu Resulullah'a cefadır, vallahi eziyettir. Ben dayanamıyorum, ben duramıyorum. Siz Müslüman değil misiniz? Allah Resulü'nün adamı değil misiniz? Bu adam nasıl kibirli der benim peygamberime ya? Allah aşkına durdurun bu adamı. İlmen durdurun. İstişarelerle durdurun. Biz kimsenin efendim bir zarar maddi boyutta görmesine asla razı olmayız. Ama bu fikirler milletin imanına zarar veriyor. Gençlerimizi kafir edecek. Kaderi zaten inkar ettirerek amentü'yü beşe indiriyor. Bu peygambere kibirli diyen adam kesinlikle kafir olur. Kesinlikle peygambere kibirli dediğini dünya Arap İslam ulemasının Yemen'den Fas'ına bütün dünya ulemasıyla tanışmışlığım var. En büyük ulemaya soralım. Resulullah mütekebbir diyen. Allah, vallahi Allah kibirlileri sevmez diyor Kur'an. Vallahi la yuhibbul mütekebbirin. Peki peygambere kibirli diyorsun. Allah kibirliyi sevmez. Kibirli cennete girmez. Zerre kadar kibir olan cennete girmez. Sen peygamberi Allah'ın sevmediği adama sokuyorsun. Kur'an-ı Kerim en çok onu seviyorum diyor. Sen Allah'a iftira diyorsun. Sen tefsirlere iftira diyorsun. Ya ne Şii tefsirinde, yemin ediyorum Yahudinin yorumunda bile peygambere kibirli adam demez Yahudi ya. Demez ya. Bu adam zaten kırdığı çanağın, döktüğü sütün haddi hesabı yok artık. Bunu hala bir Müslüman hoca zannedenler var. Allah rızası için. Peygamber aşkına sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu yayıyorsunuz. Bunu duyuruyorsunuz. Meal önümde o kibirli adam surat astı diyor. Senin işin mi bitti peygambere hakaret etmek mi kaldı be? Hocayım diye çıkıyorsun be, millete vaaz ediyorsun, konferans veriyorsun be. Peygambere düşman edeceksin milleti ya. Ya bu millet nasıl böyle dondu kaldı? Bu millet nasıl böyle uyuştu kaldı? Ben anlamıyorum ya. Koca koca adamlar vekil olmuş, bilmem ne olmuş, hocam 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 elini tutmuşlar. Ya bu adama selam verilmez bu durumda, peygambere kibirli diyen adama. Zaten kaderi inkar edene selam verilmez. Yani yanına gidilmez, görüşülmez ya.
Yüzüne güleç baktım diye diyor. Senelerce azap gördüm diyor ya. Sen nasıl bir bidat ehlinin yüzüne baktın? Lütufla baktın diyor diyor Ruhul Beyan tefsirinde. Bidat ehli hakkında öyle hadis-i şerifler var ya. Bunlar, bu kadar tehlikeli bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, en korktuğum şey kaderi inkar etmeniz. İnne ehvefe mâ khâfu alâ ümmeti. En korktuğum şey ümmetim kaderi inkar edecek diyor. Üç şey imanın aslındandır. Hadis-i şerif, selâsü min aslıl iman. Bu üç tane iman aslı olan üçüncüsü ve imanun bil akdâr. Kaderlere, alın yazılarına inanmaktır diyor. Sahih hadiste. Yani şimdi imanın temelini çökertiyor zaten. İman kalmadı gitti. Ne olur Allah rızası için dinimize sahip çıkalım ya. Dinimize sahip çıkalım. Çoluk çocuğumuzu gavur edecek bunlar ya. Gavur edecekler ya. Onun için bu Lale Gül kuruldu. Bak buradan bütün dünyaya bu, bu mesele duyuldu. Televizyonun gücü başkadır. Herkese duyuruluyor. Allah Teala devamını nasip eylesin. Test yayınından çıkacak işte işte. Ondan sonra diğer hoca efendiler falan bir kuvvet olur inşallah. Hep birlik olur inşallah. Ehli sünnetin sesi duyulur. Yahu kardeşim bu kadar Müslüman hoca var. Niye biriniz buna bunu çözmüyorsunuz? Bugün Ahmet Akgündüz de bir yazı yazmış. He? Nereden sitesi? Ahmet Akgündüz Hoca Efendi de İslamoğlu'na bir reddiye yazmış bugün. Tebrik ederiz, teşekkür ederiz. Bütün hoca efendilerden reddiye bekliyoruz. Peygamberimi seviyorum diyen bütün hoca efendilerden destek bekliyoruz. Resulullah'a yardım edin ya. Peygamberinize yardım edin ya. Kibirli diyor ya. Bunu bana bir adam getirmese benim haberim yok. Bu kadar her şeyi karıştırıyorsunuz, araştırıyorsunuz. Bunu niye bulmadınız bugüne kadar? Hep ben mi söyleyeceğim ya? Bu memlekette bu kadar adam var arkadaş ya. Hakaret etmeyin. Sövmek, saymak, hakaret, tehdit, şantaj haramdır ve caiz değildir. Bunlar yasak. Ama sen benim peygamberime kibirli diyemezsin. Allah kibirlileri sevmez. Allah en çok benim peygamberimi seviyor. O halde peygamberime kibirli dediğin için seni kınıyorum, seni reddediyorum, seni dinlemiyorum. İnsanları senden sakındırıyorum. Tamam mı? Vallahi boynunuzda yükünüz var. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme İmam Kurtubi tefsirinde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin efendim İbn-i Mektum'dan e, yüz çevirmesi meselesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o görmüyor diye onu getiren adam var. Hani amaları biri tutar getirir ya. İmam Kurtubi duydunuz değil mi? Dünyanın allamesi. El Cami'ü li Ahkamül Kur'an. Tabi baskıları değişik. on beş ciltliği var, yirmi ciltliği var. Kurtubi tefsirinin sahibi. on dokuzuncu cilt iki yüz ikinci sayfa. on dokuzuncu cilt iki yüz ikinci sayfa. Kurtubi. Dedim mi durulur. İmam Kurtubi. Kabri nur olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amanın yanındaki getirene işaret etti ki yani şimdi müsait değil. Olur ya insan müsait olmaz ya. Müsait değil yani şimdi geri götür. Fakat İbni Mektum'un İbni Ümmi Mektum İbni Ümmi Mektum bu zat yanındaki e, e, sevk eden kişi gidelim geri doğru diye deyince o onu itekledi. İbni Ümmü Mektum onu itekledi. Mutlaka konuşacağım dedi. Şimdi burada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı Ümmü Mektum'un, İbni Ümmü Mektum'un nesi oldu? Tabi o görmüyor. Görse onu yapmaz ama gören biri bu hareketi yapsa. Yani sen böyle geliyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yapıyor. Yani müsaade et yani biraz. Senin burada yok illa da geliyorum falan. Bu hareketi yapma hakkı yok ki. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Sesinizi onun sesinden yukarı çıkartmayın. La tukaddimu beyne yedillâhi ve rasûlü. Onun önüne geçmeyin. Ondan sonra öyle mi? Evine girmeyin. İzin istemeden. Evinde çok oturmayın. Gayra nazırine inahu ya. Ayet var. Yemeğe çağrılsanız yemeğin pişmesini beklemeyin. Dışarıda durun durun. Pişince gelin. Yiyin hemen çıkın. Peygamberim utanır, hayalıdır. Ama onu rahatsız edersiniz. Bak ben utanmam diyor. Vallahi la esta'mine lak. Peygamberim utanır, bak ben utanmam, ben Allah'ım diyor. Oturmayın evinde çok diyor. Yani bu kadar edep öğretiyor peygambere karşı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün bunlar Kur'an'da tarif ediliyor. Evindeki yemeğin meselesi bile. E sen şimdi böyle yapıldığı zaman böyle böyle üstüne gidilmez. Ama o da mübarek görmedi. Velakin o adamı da dinlemesi lazım. O adam da diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri gidin diyor. Böyle olunca Allah Teala bu ayeti indirdi. Abese ve tevella. Yalnız diyor bakın. Allah Teala Habibine Habibine bir e, sitem yapacak ama naz. O sitemi de yaparken sen diye hitap etmiyor. Sen yüz çevirdin, sen şöyle yaptın demiyor. Ya ne diyor? Gaib sigasıyla kullanıyor. Niçin? Resulullah Efendimiz'e hürmet ve tazimini göstermek için. Abese. O diyor, yüzünü ekşitti diyor. Ve tevella, döndü gitti diyor. O diyor. Niye o diyor? Yüzleşmemek için. Sen demiyor. Sonra geliyor, ne yapıyor? Ünsiyet için yeniden, hani ben sana kızgın ve kırgın değilim. Ayette ne diyor? مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni seçti seçeli hiç terk etmedi. Rabbin seni sevdi seveli hiç buğz etmedi.
Onun için geliyor ve mâ yudrike. Ne biliyordun Habibim? Sana ne bildirebilir? Belki de leallehu yezzekke. Bak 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 dikkat et. Şey de demiyor. Kesinlikle o faydalanacaktı. Bunlar zaten gavur. Sen böyle bak, kesin demiyor. Ne biliyorsun? Belki de. İfadeleri anlıyor musunuz Türkçesini? Bak ne biliyorsun ki? Leallehu, belki de o. Bunlar hep neyi gösteriyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hürmet ve tazim etmesini gösteriyor. Ya Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala hiçbir peygamberin adına yemin etmemiş, hayatına yemin etmemiş. Bir tek Resulullah için le'amruke, Habibim senin hayatına yemin ederim diyor. Senin yaşaman ömrün, aldığın nefesler kasemim olsun diyor ya. Sen bu sevgiliyle Allah'ın arasına giriyorsun ve geliyorsun da kibirli adam diyorsun ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Vallahi yedi kat gökler bu işten patlayabilir. Yedi kat yerler çatlayabilir ve dağlar devrilebilir. Başımıza kafamıza taşlar yağabilir. Resulullah'a böyle dendi diye. Ben bu şerden, bu İslamoğlu'nun bu tercümesinin şerrinden Allah'a sığınıyorum. Kurban olduğum Allah'ım bu uğursuzluğu bize vurdurma ya Rabbi. Bunun belasını biz, bize yakma bu belayla ya. Vatanımızı, milletimizi yakma bu belayla ya. Böyle bir adamın mealinden biz yanabilecek duruma düştük. Çünkü uğursuzluk geldi mi Mevla bakmaz. Toptan azap eder. Niye? İyiliği emretmediniz. Niye? Kötülükten nehyetmediniz? Niye bid'at sahibini teşhir etmediniz? Onun için buna razı olursak, bela gelirse hepimizi içine alacak. Mevlüt kutlamayla, mevlüt şekeri dağıtmayla bu işlerden sıyrılamayız. Mevlüt'e hürmet edip okuyoruz, okutuyoruz ama esas Peygamberimizin hakkı burada devreye giriyor. kırk sene mevlüt okusan bu haktan kurtulamazsın. Hak budur. Onun için Resulullah'ın müdafileri olacağız. Uyarıyor musunuz Mustafa İslamoğlu'na karşı bu gençliği? Çünkü İmam Hatip'te, ilahiyatta adam atak yapıp duruyor. O uyarıyor, uyarıyoruz dediler. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Yani dün Bursa'da konferans vermiş. Bursa Belediyesi Recep abi tanıdığım adam. Ehl-i sünnet Müslüman bir kardeşimiz. Ne bilsin İslamoğlu'nun kaderi inkar ettiğini. Ama artık bilmemek de mazeret değil. Buradan duyuruyorum. Bilmemek mazeret değil. Bu adamı konuşturanlar İslam'ı yıkmaya yardım ediyor. Kayda koyuyorum. Men e'ane bir dakika.
Men vekkara sahibe bid'atin fekad e'âne alâ hedmil İslâmi. Bid'at sahibi, yani dinde reformist, kaderi inkar eden, alın yazısı yok diyen kaderiye mezhebi. Ebu Davud sahih hadisinde hastalanırlarsa ziyaret etmek yasak, ölürlerse cenazelerine gitmek yasak edilmiş bir, bir zümre. Kader yok diyenler. Allah'ın ilmi yok demek istiyorlar. Yani Allah senin başına ne geleceğini önceden bilmiyor diyor bunlar. Adam bu kafada. Adam sahabeye sövüyor. Ve şu anda okuduğum ibare Ehl-i sünnet imamlarının mektubatta da var, kaidesidir. Dinde reformist bir fikre sahip olan kişiye hürmet eden, tazim eden, değer veren, onu konuşmacı yapmak, ona değer vermek midir, değil midir? Kesinlikle o kişi âne alâ admil İslam, İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir diyor. Bak Mustafa İslamoğlu'nun kitabı geldi. Bu onun gerekçeli meal. Ben buna reddiyeler yaptım. Ama her tarafını herifin inceleyemedim. Vaktimiz mi yok? Bunu sapıklıklarla uğraşacağız. Dikkat edin. Allah için seviyorsanız, Allah'ınızı, peygamberinizi zerre kadar seviyorsanız, bunu her Müslümana duyuracaksınız. Yoksa Allah Resulü size şefaat etmez. Bak, Abese, Kur'an'da sekseninci sure, bin yetmiş sekiz, bin yetmiş sekiz dokuz karşısı olacağına göre bin yetmiş sekiz dokuzuncu sayfa. Abese yüzünü ekşitti. Ve tevella yüz çevirdi, değil mi? Anla, biliyorsunuz. Ence alama. Hani Abdullah İbni Ümmü Mektum ama azat geldi ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kime vaaz ediyordu o sıra? Ebu Cehil müşriklerine vaaz ediyor. Onlar da bu fakirler, körler, sağırlar sahabe için diyorlar. Hakaret ediyor terbiyesiz gavur. Bunlar bizim yanımıza gelmesin. Biz tek tek teke tek seni dinlersek belki inanırız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de herkesin inanmasını çok istediği için zaten onlar Müslüman olmuş, kurtarmış. Belki bunlar da bir laf anlayan çıkar diye onlara özel bir şey anlatıyor. Onlar da şart koşmuşlar ki bu senin köleler, fakir sahabeler yanımıza gelirse biz dinlemeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuş, yani tamam teke tek anlatayım size ya, onlarla hep beraberiz. Onlara teke tek anlatırken ama da görmediği için gözü orada olduğundan geliyor, allimni mimma allemekallah. Ya Resulallah, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana bir şey öğretir misin diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şimdi müsait değilim diyor. Biraz müsaade et diyor yani. O yine ısrar ediyor, bana bir şey öğret, bana bir şey öğret. E zaten Ebu Cehil'leri bir kere yakalamış, tam bir şeyine getirmiş tavına yani dinliyorlar biraz. Ebu Cehil veya başkaları yani Mekke müşrikleri. O arada onlar tabi zaten bahane arıyor kaçma. Ya yine bunlar geldi falan, mevzu dağılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buradaki sıkıntısı ne? Adama bir şey anlatacaktım. Belki imana gelirse diye dert ettiği için hani yine ortam bozuldu diye biraz yüzünü asıyor.
Abese, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle biraz yüzünü buruşturdu. Ve tevella, sonra döndü gitti. Niye döndü gitti? Encâul ama, ona ama geldi diye. Şimdi Mevla da buyuruyor ki ve mâ yudrîke leallehu yezzekâ. Habibim sana ne bildirdi? Belki o ama bir ilim öğrenecekti senden, faydalanacaktı. Ev yezekkeru fetenfa'u zikra, ya da öğüt alacaktı. Öğüt, nasihat ona yarayacaktı. Emmâ men istaghnâ, öbürleri zaten Allah peygambere ihtiyacım yok diyen adamlar, kafirler. Fente lehu tasadda. Sen de onlara yani ne kadar böyle he, şey edip de üzerlerine düşüyorsun ya. Bırak geberirsin, gavur gebersinler. Ve mâ aleyke ellâ yezzekâ. Yani o, o adamlar e, vaaz dinlemiyor, öğüt almıyor, inanmıyor diye sen mesul değilsin ki sana sormayacağım diyor. Sen vazifeni yaptın diyor. Ve emmâ men câke yes'â, ama o ama koşa koşa geldi. Ve ve yakşâ, Allah'tan çok korkarak geldi. Fe ente anü telehâ. Sen de onunla ilgilenmedin diyor. Hani bir daha yapma diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu müezzin yaptı işte. Bilal Habeşi ile bir de Abdullah İbni Ümmi Mektum. İki tane müezzini var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra o ne zaman gelse öyle bir hürmet eder ona. Gel bakalım der. Bir de söze bak. Merhaben bimen atebeni fi Rabbi. Rabbimin kendisi hakkında bana sitem ettiği zata merhaba. İşte budur Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ahlak. Şimdi adam mana vermiş. Gerekçeli Mustafa İslamoğlu imzalı. Baskı. Evet, hangi baskısı da buradan söyleyebilir. Surat astı ve sırtını dönüp uzaklaştı, yanına ama geldi diye. Var mı bir sorun bunda? Var mı bir sorun? He? Evet, okuyorum parantez. O kibirli adam surat astı diyor. İşte parantez, hem de ayetin kendi surat astı, ayetin mealini küçük harf, kibirli adamı bütün harflerini büyük harf yazmış. Benim peygamberime sen kibirli adam diyeceksin, ondan sonra bazı bürokratlardan itibar göreceksin, hocam hocam diye seni okkalayacaklar, sana salonlarda konuşturacaklar. Vallahi bu İslam değildir, vallahi bu peygambere vefa değildir, vallahi bu Resulullah'a cefadır, vallahi eziyettir. Ben dayanamıyorum, ben duramıyorum. Siz Müslüman değil misiniz? Allah Resulü'nün adamı değil misiniz? Bu adam nasıl kibirli der benim peygamberime ya? Allah aşkına durdurun bu adamı.
İlmen durdurun. İstişarelerle durdurun. Biz kimsenin efendim bir zarar maddi boyutta görmesine asla razı olmayız. Ama bu fikirler milletin imanına zarar veriyor. Gençlerimizi kafir edecek. Kaderi zaten inkar ettirerek amentü'yü beşe indiriyor. Bu peygambere kibirli diyen adam kesinlikle kafir olur. Kesinlikle peygambere kibirli dediğini dünya Arap İslam ulemasının Yemen'den Fas'ına bütün dünya ulemasıyla tanışmışlığım var. En büyük ulemaya soralım. Resulullah mütekebbir diyen. Allah, vallahi Allah kibirlileri sevmez diyor Kur'an. Vallahi la yuhibbul mütekebbirin. Peki peygambere kibirli diyorsun. Allah kibirliyi sevmez. Kibirli cennete girmez. Zerre kadar kibir olan cennete girmez. Sen peygamberi Allah'ın sevmediği adama sokuyorsun. Kur'an-ı Kerim en çok onu seviyorum diyor. Sen Allah'a iftira diyorsun. Sen tefsirlere iftira diyorsun. Ya ne Şii tefsirinde, yemin ediyorum Yahudinin yorumunda bile peygambere kibirli adam demez Yahudi ya. Demez ya. Bu adam zaten kırdığı, çanağın, döktüğü sütün haddi hesabı yok artık. Bunu hala bir Müslüman hoca zannedenler var. Allah rızası için. Peygamber aşkına sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu yayıyorsunuz. Bunu duyuruyorsunuz. Meal önümde.